Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin Kartepe Şişli Vadisi'nde gerçekleşen çekimleri devam ediyor. Kamera arkasından Mert Ramazan Demir'in yepyeni kareleri geldi. Yeni gelen kareleri sizlerle videomda paylaştım.